Evet şimdi Part iki ile karşınızdayım. Ee, hani dün müydü? Evvelsi gün biz şey açtık ya. Ee, kasa açılımı yaptık ya yüz otuz bin lira. Şimdi bunun part ikisindeyiz. Hadi bakayım. Göster gücünü. Desten, desteleri açacağız bugün. Aç baba, hiç şey yapmayacağım. Aç bakayım, güzel. Hiç yo-, şey yapmıyorum. Yani konuşma yapmadan direkt başladım. Bu desteden ne çıkacak bir bakalım. Zaten bir şey geldi mi efsanevi destansı olarak belirtecek. Çukur A W P güzel. F N F L bir bok yok. M dörde zehir süngü geldi. Çok iyi. Devam. Türk bayrağı geldi, o zaten baştan.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Evet, devam edelim. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz dağlardan, dağlardan mıydı? Yok lan, unuttum ama koyayım. Vatan haini orospu çocuğu. Evet, ananı s**eyim, burada bir şey geldi. Kar doksan sekize altın desem ve U M P'ye Transform M P T'ye Terminator refleks dürbün geldi. Çok güzel. Sevgililer günü Deagle geldi ve M P T'ye Beşiktaş geldi. Aslan kartallarım benim.
Şu anda
Devam. Daha bir sürü var kanka, ben yoruldum ya. Ben, ben, ben bunu istemiyorum ya.
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Evet. Tran Ooo, bura manyak geldi. Groza Transform Galaktik de verdi. Şunlar önemli değil. Güzel. F N F L Pro. Devam. Tümü... Ha, Furkan arıyor. Furkan arıyor beyler. Alo. Kardeş ne yapıyorsun? Vallahi hesabındayım şu an. yüz otuz bin za'yı harcadım ve videodasın kardeşim. Ne söylemek istersin?
Kaç, ne kadar harcadın?
yüz otuz bin za vardı.
Kör ol inşallah. Allah belanı.
Tamam.
E, harcadım ve e, sınırsız çıktı.
Allah Allah.
Bora on iki sınırsız çıktı. Hesabını var ya düzdüm direkt ama mükemmel oldu birader.
Aç.
He, onu da açtım. Lan videosunu çekiyorum şimdi, tamam mı? İki part yapacağım oğlum. Hesabın içinden geçtim. Dizdim amına koyayım hesabı. Oğlum çok güzel oldu.
Ne varsa aç, istediğini yap bak.
Eyvallah canımsın. Tamam, ben bu şu an videodasın zaten. Tamam hadi seni fazla tutmayayım.
Hadi görüşürüz oğlum, kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet. Evet Furkan'ım ya dedi ki istediğini aç dedi. Gönlünce aç dedi. Hadi bakayım. İnşallah güzel şeyleri de çıkaracağız. Bu bitti. Tümü Kar doksan sekiz bitti de ben çok içimden geldi. Kuantum çıktı oğlum, mükemmel ya. Şimdi babacım tümü destansı A W P. A W P'yi açtık. Bir de bunu açalım. Galaktik çıktı, güzel desen de çıksın. Ne vermiş? Kuantum vermiş. E, Terminator, Transform ve Galaktik desen. Transform çok iyi burada. Terminator da güzel de Galaktik o kadar sevmiyorum. Şimdi A W P Platin, A W P Platin e, koleksiyon deseni aç bakayım. Karpuz. Karpuzu götürüm sokalım. Ne yapalım? Kartal geldi. Kartal.
Devam et. A K cehennem dedi. A K. Ya çok önemli değil. Bir de ben bir kasa daha açmak istiyorum. Şurada hazır gelmişken bir kasa daha harcayayım. Bir tane daha. Aa, buldum. Bir tane bundan açalım. Hadi bakayım. yüz materyal. Hiçbir şey vermiyor. <laughs> Of, yüz bin X mi verdi amına koyayım? Lan direkt gibi bak vermez verdi amına koyayım. Helal olsun. beş bin zula parası ve kral deste vermiş. Ney bu? Ha siktir. Ben bu kral desteği açarım, tamam mı? Eğer ki içinden tatmin edecek bir şey çıkarsa abi aç. Tamam, devam edelim. A K S Quantum verdi. A K S ne lan? A K S N S Y T.
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı Şenol Güneş.
Kardeşim benim. Enes, seviyorum seni. Oğlum orada Mekatronik Quantum verdi de neye verdi acaba? Aa, bir daha verdi. M P T'ye verdi. Güzel. M B A'ye de verdi Quantum'u. Altın Vendetta. Geç kanka, bunlar önemli değil. Kulağım ağrıdı biliyor musun? Aynı ses duymakla artık kulağım s**ti ya. Neyse devam. A U G A üç şunu da aç. M dört A bir. Bunlar boş. Gereksiz şeyler. Bitmiyor. Bitmiyor. Allah'ım bitmiyor. Ya Sultan desen kadar saçma bir desen yok şu oyunda ya. Platin M P yetmiş, M, M P T, M P T koyayım ya. Ben de okumaya çalışıyordum. Bir desen geldi orada, güzel. Kuantum geldi. Altın kuantum çok güzel babacığım. Gümüş gelmiş desen okey. Desenler bak, gümüş desen güzel. M dört benim silahım bu. Benim bir aralar nickim M dörttü. Bir aralar Soner Hoca yüzünden gitti. Aslan oğlum benim. Kanka açıyorum da bunlar boş ya. Ben şu an şu kabustan çok bir şey bekliyorum vallahi. Allah var. Kuantum susturucu garantili. Deagle'a Quantum. H K G üç. M doksan iki. Çeytak güzel. Quantum gümüş. Quantum Scout. M P dokuz. Ee, ne gelmiş? Scar ne amına koyayım. Tommy Gun. Fateh. Scarlet. Bora on iki. Bu lazımdı. Sınırsız çünkü. Devam. F N F L Quantum. M P T yetmiş altı Quantum. Nice babacığım. Nice. Bora on iki yine Quantum. Mekatronik. Bak ben burada biterim. Hadi bakayım ver bir sikimize. Mekatronik güzel. T R X. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver hadi. Hadi hadi ver. Uğraştırma. Deagle'a şey geldi. Mekatronik susturucu geldi M dörde. Geç abi. Boş ver M dört A biri. P doksan güzel. Colt güzel. Mekatronik U M P ama ben bir M dört... Aha M P T işte tam bunu diyordum oğlum. İyi bak içime okudu pezevenk. M dört ve M P T'yi isteyecektim. Hiç sevmem Raptor'u. O yüzden direkt burayı tak tak geçiyorum. Tak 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 kapıda kim var?
Tak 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 kapıda kim var?
Raptor, Scout, F N F L, ananı.
Kabus. Kabusa geldik. Fatih geç. Kabus kelebek. Nice babacığım. Geç. M doksan üç R. Güzel. M P off U M P. Groza. Off G otuz altı. M dört. Galatasaray şeyi çıktı bu arada. Cim cim.
Şu anda
Kabus geldi. Güzel. Galatasaray'ı severim bu arada. Yanlış anlamayın. Evet. Süper Platin'den hiçbir s**im beklemiyorum şahsen yani. Çok ciddi söylüyorum. Kameram da hep şurada. Üstte sanıyorum. Şu yukarıda sanıyorum. Aşağıdaymış. Abi bunu Furkan açsın. Ben yoruldum a**ına koyayım. Valla. Ben şunları bir açayım. iki bin beş yüz materyalden güzel verdi bu arada. Bu ne oğlum ya? Üf, bitmez ki bu. Uf, çok yoruldum. Vallahi çok yoruldum. Ama Bora on iki ben basarım. Ben Bora on iki basarım. Zaten sınırsız a**ına koyayım. Nerede bu? Bora on iki gel buraya. Yükselt. Bu arada e, Kick'te de yayınlarımız oluyor. Hatta belki şu an bile yayında olabilirim. Kick Muhammed M M K hepinizi beklerim. Normal bir şekilde yazarsanız da çıkarım zaten. Her türlü oyunları oynuyoruz babacığım. YouTube'da da yayın açıyoruz, haberiniz olsun. Güzel, artı yedi olacak. Artı altı da oldu. Bir kaybederiz. Bir kaybederiz. Tamam. Devam. Bitti. Nice. Artı yedi. Hadi bakayım Furkan'ım. Yaptık artı yedimi daha. Vallahi babuş çok iyi oldu vallahi. Dur bakayım sen hangi silahların artı altı ya? Artı yedi, artı yedi, artı altı A W P. Yükselt bakayım. Kaç ihtimal? Başarı arttırıcı yüzde seksen üç be. Çantaya gir abi. Buradan bakayım başka ne var? Kar doksan sekiz, M dört yüz on altı. Ama oynamıyor M dördü ya kanka. O yüzden yapmayacağım. Tabancalarında ne var? Artı yedi. Bıçak karambitin artı yedi. Furkan hesabını koyayım, hepsi artı yedi kanka ya. Bir tane hevesim kalmadı. Neyse lan s**tir, hevesim kalmadı. Tüm hevesim kırıldı birader. Furkan'a teşekkür ediyoruz. beş yüz bin, e, altı yüz bin Z P yaptık bu arada. Benim hesabım burada var mı lan? Ananı s**eyim. Ah be. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Böyle videonun devamı için like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu arada beni evimden alabilirler. Bu kadar zayı nereden buluyor bu çocuğu diyerek. Ben bunları bulmuyorum. Ben yetmiş beş bin zayı bir de tek bulmadım. O yetmiş beş bin zayının yarısı Soner'deydi. <laughs> Ve beraber harcadık. <laughs> Ben burada her şeyi anlatıyorum birader. Ya şaka yapıyorum bu arada. Biz gerçekten yani cebimizdeki parayla yapıyoruz yani. Furkan'ın mesela kendi çalıştı, kazandı, bunu atıyor mesela, öyle düşün. Asla böyle başka yerlerden gelen bir para değil. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kick'e beklerim hepinizi. Kick Muhammed M M K. Kendinize iyi bakın. Bye bye amigos. Mertcan Bar'dan çaldım evet.